Evet arkadaşlar, hepiniz Güncel Anket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Area Araştırma'nın Nisan ayında yapmış olduğu en güncel anketi sizinle paylaşacağız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ardından like atabilirsiniz. Ve biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekmiyorduk, yani birkaç gündür. Bu yüzden izlenmelerimiz az. Videoyu beğenebilirsiniz. Bugün ilk başta Ocak ayının anketini paylaşacağız. Şubat ayının anketini paylaşacağız. Sonrasında ise Mart ayının anketini paylaşacağız. Mart ile Şubat ayı arasında bir karşılaştırma yapacağız. Bu şekilde video akışımı seyredecektir. Hadi başlayalım. Ocak ayında Türkiye Siyasi Durum Araştırması AK Parti %29.3 ile birinci, CHP %29.1 ile ikinci, MHP %9.5 ile üçüncü, DEM %8.1 ile dördüncü, Zafer Partisi %7.6, İYİ Parti %7, Yeniden Refah Partisi 3.2, Anahtar 2.4 ve diğerleri %3.7 oy almış gözüküyor. Bu arada bizimle bu verileri paylaştığı için Area Araştırma'ya çok teşekkür ederiz. Şimdi bakalım Şubat ayında ne olmuş, sonrasında Mart ayında ne olmuş, sonra karşılaştırma yapacağız. Şimdi Şubat ayını görmektesiniz. Şubat ayında Ocak ayında AK Parti birinciydi. Şubat ayında ise CHP birinci gözüküyor. CHP 30.4, AK Parti 30, MHP %9.1, DEM Partisi %9, İYİ Parti %6.7, Zafer Partisi %6.7, Yeniden Refah Partisi 2.8, Anahtar Parti 2.3 ve diğer partiler %3 oy almış gözüküyor Şubat ayında. Şimdi elimizde Area Araştırma ait son anket Şubat ayı olduğu için ve yeni paylaşılan Nisan ayı olduğu için Nisan ayı ile Şubat ayının karşılaştırmasını yapacağız. Nisan ayını öğreneceğiz. Bakalım Area Araştırma Nisan ayında nasıl veriler elde etmiş, hangi parti öne geçmiş, hangi parti birinci çıkmış, hangi parti barajı geçmiş, bunları göreceğiz. Şimdi öncelikle Nisan ayındaki anket verilerini sizinle paylaşıyorum. CHP %35, AK Parti %30.6, DEM Partisi %8.6, MHP %7.6, İYİ Parti %6.6, Zafer Partisi %4.2, Yeniden Refah Partisi %2.2, TİP Partisi %2, Anahtar Partisi %1.5. Nisan ayında gördüğümüz kadarıyla CHP birinci parti olmaya devam ediyor. Area Araştırma bazında söylüyorum. Zafer Partisi'nin gün gün oy kaybettiği görünüyor. Yani genel anketlerde %7'lerde çıkıyordu. Burada %4.2 çıkıyor. İYİ Parti %6.6, MHP %10'lara yakın çıkarken burada %7.6 çıkmış. AK Parti ise %30.6 çıkmış. Şimdi elimizde son veri olan Şubat ayı ile Nisan ayını karşılaştırıyoruz Area Araştırma bazında.
CHP Şubat ayında %30.4 oy almış. Nisan ayında %35 oy almış. Yani CHP %4.6 oy oranını arttırmış demek bu. Yani CHP oy oranını yüksek bir oranda arttırmış. AK Parti Şubat ayında %30 oy almış. AK Parti Nisan ayında %30.6 oy almış. Yani oy oranını %0.6 arttırmış. Fakat CHP daha fazla arttırdığı için aradaki oy oranı farkı artmış. MHP %9.1'den %7.6'ya düşmüş. Oy oranı düşmüş. DEM Partisi %9'dan %8.6'ya düşmüş. İyi Parti %6.7'den %6.6'ya düşmüş. Zafer Partisi %6.7'den %4.2'ye düşmüş. Yeniden Refah Partisi %2.8'den %2.2'ye düşmüş. TİP Partisi Şubat ayında yokken Nisan ayında ortaya çıkmış ve %2'lik bir oy almış. Anahtar Partisi %2.3'ten %1.5'a düşmüş. Gördüğünüz üzere tablo bu şekilde. Genel olarak ana muhalefet partisi ve iktidar partisi oy kazanmış görünüyor. Diğer partiler ise oy kaybetmiş gözüküyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. En güncel anketler için bizi seçebilirsiniz. Yorumlarda hepimiz farklı düşüncede olabiliriz. Herkesin düşüncesine saygı duymayı öğrenmeliyiz. Kanala abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.